Herkese
Herkese
Herkese merhaba
merhabalar arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizler hangi kanal olduğumuzu bilmiyoruz.
Bugün sizlerle birlikte
İki tane kanal atacağız arkadaşlar.
Evet.
o ne Allah aşkına, neyse. Şimdi arkadaşlar biz dün akşam bir şey yaptık böyle. Hani böyle her yerde görmüşsünüzdür.
Evet.
Böyle
Evet arkadaşlar.
Böyle popitlerin içine çikolata koyduk.
popitlere böyle bir şey koyuyorlar, çikolata koyuyorlar.
Çikolata falan sürdük, koyduk işte.
Evet.
İşte biz de onları yaptık dün akşam ama çekemedik arkadaşlar çünkü saat çok geçti.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet.
Ve o zamanlar pek de olmadı. Hadi o zaman arkadaşlar
Evet. Şimdi
Ben de geçeyim.
bunları açalım.
arkadaşlar şu anda dolaptalar oldular.
Evet arkadaşlar.
Şimdi alacağız bunları.
Şimdi
Bir dakika kızlar.
Söyle alıyor.
kuzenim Sude alıyor.
Oha! İlk önce şöyle üçlü içine
Evet
Bakabilir miyim? Verir
Coco Pops
arkadaşlar.
misin?
olan bir tane çikolata yaptık.
Versene bakacağım.
Bakın ama kimse ellemesin içine.
Arkadaşlar şöyle
Bakabilir miyim?
Şöyle.
Çok güzel arkadaşlar,
çok güzel oldu.
İlk ben
baksanıza.
Arkadaşlara da göster şöyle.
alacağım çikolatayı.
Şimdi çıkartalım hadi.
Çark gibi.
Ben çıkarıyorum.
Ben şunu.
Tamam neyse Sude birazcık istersen.
Oh, oha!
Oy çok güzel.
Ay hırladı arkadaşlar.
Ben de çıkartabilir miyim? Bir dakika.
Dur, ben kendimkini de çıkartayım.
Oy. <laughs>
Oy.
Oha
Benim de.
Ben şöyle kendiminkini çıkartayım.
arkadaşlar şuna bakın, çok güzel.
Şöyle arkadaşlar.
Çok güzel, efsane arkadaşlar. Daha bunların jelibonlusu ve bonibonlusu var.
Deneyin.
Bakalım onlara da
Evet arkadaşlar.
Evet.
bakacağız. Şimdi bu oldu, bunu
İçine Coco Pops koyduk arkadaşlar. Muhteşem.
yıkarız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar jelibonlu. Jelibonlu şöyle bir
Şeyimiz var.
Dur dur, bunu da ben çıkaracağım.
Mina bir saniye. Bir saniye Minacığım. Şöyle arkadaşlara gösterelim.
gösterelim. Evet, jelibonlu.
Ve ben çıkaracağım.
Mina ikimizin kanalı. Neyse.
Herkes bir tane sıra çıkartıyor.
Tamam hadi bakalım.
Doruk nerede?
Şöyle. Arkadaşlar çıkartıyoruz. Birazcık zor çıkartılıyor. Ha. Şöyle bir tanesi daha.
Jelibonlar donmuş donmuş.
Evet arkadaşlar şöyle ben de çıkartıyorum. Aa. Oha lan. <laughs> Şansıma bak.
Oha.
Bakıyorum.
Aa, çok güzel ya.
Efsane.
Oh düşüm.
<laughs> Çok güzel.
Jelibonlar birazcık sert de.
Taş gibi.
Ama çok güzel olmuş yani.
Evet. Bir tane daha var, onu da deneyelim. Hızlı video başlamıştım.
Çok efsane şimdi. Arkadaşlar bu arada yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel. Tabii evinizde bu bu.
Evet. Arkadaşlar biz bundan Nutella yaptık. Şöyle bu da bonibonlu. Hadi bakalım.
Onda yalan çıkarsın.
Dur herkes birlikte. İlk önce ben çıkaracağım. Bakın. Ay çok güzel. Bakın.
Harika arkadaşlar.
Sonra bunun çikolatası pek olmamış.
Kızlar yiyorum.
Ne var ben de çıkartayım.
Ay.
Evet arkadaşlar şöyle bana Coco Pops kısmı denk geldi. Bonibonlardan çıkartır mısın? Neyse arkadaşlar hemen çıkartıp geliyoruz.
Çok güzel. Oo, bak.
Aa, evet arkadaşlar açtık. Arkadaşlar hepsini çıkarttık şöyle.
Oha.
Çok güzel çıktı. Göster arkadaşlara.
Şuna bakın.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Aa!
Hadi tabağa koyalım tamam.
Şöyle tam patlatmalık. Yani patlatayım.
Çok güzel.
Deneyin.
Öneririz yapmanızı.
Oha, Coco Pox'u. Valla benim favorim Coco Pox'lu oldu.
Benim kesinlikle jelibon.
Benimki her şey yani. Ben de karar veremiyorum.
Evet, ellerimize bakın, hava sıcak olduğu için birazcık eriyor.
Arkadaşlar çok güzel, çok güzel.
Bu zaten çikolata canavarı. Mükemmel.
Ben çok jelibonluyu sevdim.
Eğer evinizde böyle şeyler varsa, malzemeleriniz falan tamsa yapın arkadaşlar.
Ben su içeceğim. Öldüm şekerden.
Yani tavsiye ederiz.
Çok güzel arkadaşlar ya. Vallahi tavsiye ederiz yapmanızı.
Mükemmel arkadaşlar.
Ama arkadaşlar çok yemeyin, sonra benim gibi susarsınız. <laughs>
Bir de şu yaz ayında falan arkadaşlar.
Evet.
Evet. Ay kız ellerim vıcık vıcık oldu.
Evet.
Gün içinde zaten 4-5 liraya bitiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar artık videoyu burada sonlandıralım o zaman.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı, ben kapatırım.
Kim kapatacak kızlar? Kim kapatacak?
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. <laughs>
<laughs>